Erbaskan'la Batur beylerle beraber mancını hazır edin birbirine hazretleri. Tez vakitte küffarın mühimmat karakolunu yerle bir ederim. Ben de varıp babamın gönlünü alayım atabeyim. Yol boyunca yüzüme bakmadan. Rüyanı ferah tut beyim. Yel kayadan ancak toz aparır. Çağrı Bey'imiz metanetliydir. O da vakti gelince almayacak eder elbet. İnşallah. İnşallah Mete Bey. İnşallah. Ağabey. Karaca Hatun. Yolda fenalaşmış. Obaya geri döndü. Nerededir? Şifa çadırında. İstirahattadır beyim. Süleyman, şehverimin canına sebep olanı sakladı, sen ise hatunumu benden analı! İki evladım! İkisi de! Dirayetimden mi şüphe ettiniz de gayrı benden sır saklar oldunuz? Gayrı ben, evlatlarımdan gayrı kime icmat edeyim? Orasan Arslan'a... Ali Selçuk'un iki direğinden biri Çağrı Bey'in dirayetinden şüphe etmek kimin haddine baba? Ama sen de bilirsin ki... ...sana en çok benzeyen evladım benim. Bununla da hep gurur duydum. Biz ki... ...sevdiklerimizin canına zeval geldiği vakit... ...karşımızda yüce dağlar sıralansa yıkar geçer... ...cihanı yakarız. Bu fıtrat ki bize hem ecir hem kahır verir. Bizim bu cihandaki en büyük imtihanımız da budur. Şimdi söyle. Fıtratımız bu iken. Anamın katili Kekamenos'tur diye sana nasıl derdim baba? Peki ya sen? Ya sen bilip de nasıl dayandın bunca kahra? O soysuz bu obada konuk olurken, onun canını korurken... ...nasıl mani oldun içinde kopan bunca tofana? Benim yüreğim korulmadı. Sönüp sönüp ateşlerde yanmadı mı baba? Ama o zalimi o vakit öldürseydin... ...yalnız kendi intikamımız almış olacaktım. Gayrı ben... ...yalnız kendi nefsimi değil... ...cümle mazlumların öcünü... ...kendime vazife bilirim. Sizden gördüğümü eder... ...ilahi kelimetullah davasını... ...kendi intikamımızdan ya tutarım. Sen de bir sen aynını yapardın. Dini devlet selameti uğruna yüreğin yana yana kendine mani olurdun. Bu yük ile bir de senin yüreğin yasın istemedim. Sana bunu edemedim baba. Edemedim. o. Benim gül kokulu hatunum ise... ...senin de anandı. Yüreğinin dirayetini sabırla percinleyip... ...sen ne imtihanlar vermişsin oğul. Ama bilmek isterdim. Bunca yıldır... ...ananın yokluğunu beraber üleştik taşıdığın yükü de üleşmek isterdim.